İnsanoğlu için en sıradışı ulaşım şekillerinden bir tanesi konumundaki havayolu ile seyahatin dünya genelinde iyice yaygınlaşmasına paralel olarak havalimanı tasarımlarından da ilginç gelişmeler yaşanıyor. Özellikle son 10-15 sene içerisinde inşaatı tamamlanan veya proje aşamasında olan havalimanlarının terminal binaları gerçekten de göz kamaştırıyor. İşte dünyanın dört bir yanından en sıradışı tasarıma sahip 5 havalimanı projesi. ABD'nin New Mexico eyaletinde bulunan bu havalimanı, Virgin Galactic tarafından düzenlenmesi planlanan uzay yolcuları için tasarlandı. Havalimanının giriş kısmı zeminle bütünleşmiş durumda. Terminal binasının ön bölümü ise piste bakıyor. Londra'nın artık kangren haline gelen havalimanı kapasite ihtiyacını karşılamak üzere inşa edilmesi düşünülen Britanya adlı havalimanı için mimarlık firması Gensler tarafından teklif edilen bu tasarım gerçekten de insanoğlunun hayal gücünün sınırlarını zorluyor. Thames'in girişinde yer alacak havalimanının bu proje teklifinde nehrin toprakla doldurulması yerine devasa bir platform kullanılması düşünülüyor. Bir bakıma havalimanı nehir tabanını tutturarak yüzdürülecek denilebilir. 4 pistin bulunduğu tasarımda terminal binaları ile Londra merkezi arasındaki bağlantının demiryolu tünelleri ile sağlanması öngörülmüş. Thames Nehri'nin girişi için teklif edilen bir başka proje ise sadece havalimanı olarak değil bir ulaştırma merkezi olarak düşünülmüş. Demiryolu, karayolu, denizyolu ve havayolu sistemlerinin adeta kalbi olarak tasarlanan proje sadece Londra'ya değil tüm İngiltere'ye hizmet verecek biçimde planlanmış. Hatta bunun da ötesinde bu ulaşım merkezinin İngiltere'nin Avrupa anakarası ile de entegre olmasını öngörülmüş. 4 pisti olacak havalimanının yıllık yolcu kapasitesi 150 milyon olarak tespit edilmiş. Hızlı tren sistemiyle Londra merkezine 30 dakika mesafede konuşlanacak meydanın enerji ihtiyacı dalgalardan elde edilecek. Bir başka sıradışı tasarım Gürcistan'dan geliyor. UNStudio tarafından tasarlanan havalimanı kıpkırmızı bir köşeyle sonlanan terminal binasıyla dikkat çekiyor. Binanın içinde ise merkezde bulunan ve ahşap kirişlere sahip olan bölüm terminale farklı bir hava katıyor. 5. sırada yine Gürcistan'dan bir havalimanı bulunuyor. Dağlık Mestia kentindeki bu terminal iki bölümden oluşuyor ve hemen yanı başındaki kayak merkezine hizmet veriyor. Mimarisiyle ait olduğu coğrafya ve tarihe son derece uyumlu olan bu terminal, 3 ay gibi son derece kısa bir süre içerisinde inşa edilmişti.